Merhaba arkadaşlar. Kuzenlerim falan bağırıyor. Burada üç çocuğum, iki çocuğun birlikte mutluca anlaşarak oyun oynadığı anı izliyoruz. Çok tatlı değil mi? Şurada böyle en ortada olan kızın ismi Asel. Burası Eymen. Bu uzun kız da Huriye. Hepsi güzel, anlaşan iyi çocuklar. Oyuncaklarla oynamayı seviyorlar. Bak mesela Huriye'mizin elinde bir bez bebek, çok güzel. Burada bizim arkadaşımız vardı, Eymen. Bakın işte bunlar doğruyu anlatıyor. Oyuncaklar oynamayı ama bunlarsa yanlışı anlatıyor. Tablet, telefona bakarak. Yani biz burada teknolojinin iyisi ve kötüsü. Yani teknoloji bağımlısı olmamamız gerek. Yani arkadaşlar, onun için teknoloji bağımlısı olmamalıyız. Görüşürüz arkadaşlar.